Türkiye'min güzel insanları, kanalıma hoş geldiniz. Biraderin kanalına ve kendi kanalıma yükleyeceğim. Biraderim bir iki seneden beri ulaşamadıydık. O Japonya'ya gittiğinde Japonya'da onun icatçı olduğunu öğrenince çöpü yakıp, yani odunu yakıp odundan elektrik üretiyor arkadaşlar. Ve aşama aşama cep telefonuna çekmiş Allah'tan. Çektiği için de yükleme yapacağım size. İzlersiniz. Sevgi ve saygılarımı sunarım Türkiye'min güzel insanları. Allah'a emanet olun derim ve montaj yapmaya gidiyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Japonya'da odunu dumansız bir şekilde yok edip hatta gazını çıkarıp enerji elde etmek bizlerin elimizde. Son zamanlarda yapmış olduğum çalışmalarda bir numune olarak duramadık tabii ki. Meydana getirdik. Odunun dumansız şekilde gazını çıkardıktan sonra gazını jeneratörde çalıştırıp lambaları da yakıyoruz. Enerji icabında büyük çaplı da üretebiliriz. Bu reaktör kendi içinde yanaraktan 400 santigrat derece açtıktan sonra dumansız bir şekilde gaz haline gelmektedir. Tabii ki bu şekilde bunun çok büyük şekilde de yaptığımız takdirde bir günde 3-5 kamyon odunu bile dahi imha edebiliriz.